Özel nedenlere bağlı değişkenlik. Temelinde istenmeyen veya beklenmeyen bir şeyin prosese etki etmesidir. Amacımız istenmeyen veya beklenmeyen bu etkiyi ya da etkileri hemen fark etmek ve prosese müdahale etmektir. Üretim işlemi bir özel nedenin etkisi altına girince alınan örneğe ilişkin değer alt ya da üst kontrol limitlerinin dışına çıkabilir veya diğerlerinden farklılık gösterebilir. İşletme için zararlı olan bu nedenin bir an önce bulunup ortadan kaldırılması gerekir. Özel nedenin bulunup ortadan kaldırılması ne kadar gecikirse işletmenin zararı da o derece büyür. Genel ve özel nedenlerden kaynaklanan değişkenlikler arttıkça normal dağılım eğrisinin basıklığı da artar. Özel nedenlere bağlı değişkenlik kaynakları genel nedenlere bağlı kaynaklardan çok da farklı değildir. Ham madde ya da malzemeden kaynaklananlar nem, geçirgenlik, sertlik, direnç gibi özelliklerde olan beklenmedik değişiklikler, malzemenin homojen olmaması ve benzeri. Makine ve prosesten kaynaklananlar kalem, aparat, kalıp açılması, elektrik dalgalanması, titreşim, bakımsızlık, arızalar ve benzerleri. Ortamdan kaynaklananlar aydınlatma, nem ve sıcaklık değişkenliği. Ölçüm cihazları yanlış cihaz, yanlış ölçüm, bozuk ayar, kalibrasyonu olmayan cihaz. Çalışanlar eğitim, beceri, uygulama, dikkatsizlik, ruhsal durum ve kasıt. Üretim işlemi bir özel nedenin etkisi altına girince alınan örneğe ilişkin değer alt ya da üst kontrol limitlerinin dışına çıkabilir veya diğerlerinden farklılık gösterebilir. İşletme için zararlı olan bu nedenin bir an önce bulunup ortadan kaldırılması gerekir. Özel nedenin bulunup ortadan kaldırılması ne kadar gecikirse işletmenin de zararı o derece büyür. Genel ve özel nedenlerden kaynaklanan değişkenlikler arttıkça normal dağılım eğrisinin basıklığı da artar.